Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu şık kulaklığın kazanacağınızla ilgili bir tane kod göstereceğim sizlere. Hemen tıklıyorum. Hemen bekleyin siz burada. Ben size hemen kodu göstereceğim. Siz de burada bekleyin. Evet arkadaşlar, kodu getirdim size. Hemen yazıyorum. Bu kod kesinlikle çalışıyor. Sakın yalan deyip de denememezlik yapmayın. Hemen büyük harfle P X D, ay yanlış yazdık. P K X D E, gift G. Etkinleştir diyorum. Arkadaşlar ben daha önce aldığım için bana vermiyor. Normalde çalışıyor yani. Bende var çünkü. Size o kısmı göstermek isterdim ama heyecanlı ben denediğim için. Ama arkadaşlar normalde gerçekten de çalışıyor yani. Benimkinin böyle olduğuna bakmayın yani. Çünkü ben de al, aldım ben. Yani bütün her yere bakabilirsiniz. Bunun aynısından yok hiçbir yerde. Ben bunu bir tane videoda gördüm. Göstereyim mi size o videoyu? Ama şimdi eğer isim falan verirsem bana kızarsınız diye göstermiyorum. Evet arkadaşlar. Kodu gösterdiğim için artık yani hiç amacımız yok. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ay. Görüşürüz.